Sizde bundan var mı? Bundan var mı? Mm-mm. Bundan var mı? Mm-mm. Peki sizin arabada bundan var mı? Mm-mm. Peki sizin arabada bundan var mı?
Ne yapıyorsun kızım ya? Ne yapıyorsun kızım sen ya? Biz sana böyle mi öğretiyoruz ya? İyice anana çekmeye başladın ya. Olan var olmayan var yani. Annen de böyle ya. Bak bana bunu almışlar. Bak bana şunu almışlar. Yeter ama artık yani. Biraz terbiyeli ol ya. Timuçin size doğru düz bir araba alın ya. Ne bileyim yani bir airbag'i olsun, bir kliması olsun, bir şey olsun. Şu kızın haline bak ya. Arkada büzüştü kaldı ya.
There she was, just a walking down the street singing.